Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün ne yaptım biliyor musunuz? Hazır olun. F5'e basacağım. Hazır olun chat. Chat basıyorum. Chat bastım. Ha, ellikten bile güçlüyüm şu an. El-lick gelsene lan. Gelsene lan. Gelsene lan, bu baltayı kafana geçireyim el-lick. Bora abiye ulaşmayacaktın. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel bak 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 bak. Ben uçabiliyorum bak. Ben uçabiliyorum el-lick. Sen uçabiliyor musun el-lick sen? Ha? Ezik el-lick. Ezik el-lick. Şu an elliğin kamerası. Evet, elliğin kamerası aşağı iniyor. Çat. İlk ayaklarımın altındasın kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum bak. Seni öldürürüm. Az sonra. Selam arkadaşlar. Ben Allah belanı versin. Niye kırıyorsun? Ben baltayla kırılmıyor zannediyordum ya. Ama kılıçla kırılmıyor. Şeyde. Ama sıkıntı. Bu arada. Ya bak benim sunucuma da geldi şerefsiz ya. Ya bak. Ellik mi o? Baba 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 baba. Gel lan buraya. Gel. Sen uçabilirsin burada. Sen nerede bu? Nerede bu? Nerede? Bu nerede lan? El-lick nerede? Evet. Bir dakika, krallığımı gideceğim. Aa, tamam. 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 Ben geldim buraya. Abi şuraya bir ışınlanalım. Tıkladım. Oy. Abi. Ta bak. O beyaz blokları. Hadi. Yes be. Yes be. Kayıtları inceleyin arkadaşlar. Videoyu duraklattığım yok. Ya ben niye uğraşıyorum ki? Shot. Shot abi oraya. Boom bala box.
Lan. Çık. Oy, çok rahatlatıyor. Oo, oh. Lan. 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 Nereye kadar geldim? Oo, yaklaştım mı? Yaklaşmış. Şimdi arkadaşlar iyice geri çekileceğim. Bana bu karşı çıkamalı çünkü. Arkadaşlar çıkıyor. Devam ediyor değil mi video? Çıkacağım. Çıkacağım. O sefer çıkacağım. Hayır. Bu engeli çıkamayacağımı biliyorum. Ve 0.2 saniyem var. Çok hızlı ışınlanacağım. Lütfen bana yardım edin. Abone olun ve ışınlanmama yardım edin. Oo, çok abone oldunuz. Çok teşekkürler. Sakın.
Tutturamadım aga.
Açtım mikrofonumu. Kapalıymış. Kapattım ben mikrofonumu orada. Ben döndüm de iki uyudum. Yani bir şey oldu mu chat, siz bir şey gördünüz mü? Mikrofonumu da kapattım da ben. Benim sesim duyulmadı orada bir şey. Gördünüz mü siz orada bir şey? Ben bu yatakta kıvrıldım uyudum da. Siz bir şey gördünüz mü? Lan? Sohbette ses Noel'lik yazıyor. Bir dakika. Bir dakika. What? Nasıl lan? Sunucuda kimse yok ki. Erlik de çıkmıştı en son. Lan nasıl? Lan kim var sunucuda? Kim var lan? Abi sunucuda kim var? Bir dakika. Covered yazacağım. Hemen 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 yaz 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 yaz. Covered ellik. El lik lik ellik. Hadi bakayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya üstüme. Gel lan. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin Ellik? Ellik neredesin? Bir dakika, o neydi? O neydi? Yok bir şey yoktu galiba orada da. Abi ne oluyor ya? Abi ya. Sunucuda kim var lan? Abi nasıl oluyor oğlum? Lan sunucuda kim var? Oğlum. Ya bak sunucuda kim var lan? Ellik çık karşıma. Yeter ya. Ağzına tüküreceğim oğlum. Çık karşıma, küfür ettirme bana. Yeter ya. Yok böyle bir şey.
Allah. Çocuk zannediyor beni ya. Hayır çocuğum, 9 yaşındayım daha ben ama. Ya yok böyle bir şey olmaz ya. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Neredesin lan? Neredesin lan? El-lick uçamıyor bir sorunda, uçamaz. Abi hani bir dakika, bunlarda bir terslik var. Bir... Oha! Lan! Lan! Ben TNT patlattığım bir dünyayla karışmış bu. Lan! Yok böyle bir şey yok ya. Abi şaka yapıyorsun. Abi geri dön, felç geçireceğim ben ya. Abi geri dön. Ben saat zaten 21. Of. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ya. Ah. Arkadaşlar görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Yandaki çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu kırıp bana destek olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.